Birincisi doğum borçlanması nedir? Doğum borçlanması nasıl hesaplanır? Bir örnekle.
Doğum borçlanması çalışma hayatından bir süre doğum nedeniyle ayrı kalmış bayanların S G K'lı olmadıkları, yani gün eksikliği doğuran dönemle ilgili borçlanarak karşılayabildikleri, yani gün eksikliğini karşılayabildikleri bir borçlanma şekli. Burada doğum borçlanması yapabilmek için kişilerin dört A sigortalısı olarak en azından bir gün prim ödemiş olması gerekiyor. Ve doğumu sigortalı olduğu tarihten sonra yapmış olması gerekiyor. Ve bu arada çalışmamış olması gerekiyor. Varsa çalıştığı süreler bu borçlanmada o çalıştığı süreler kadar düşecek. Atıyorum kişi için, bir çocuk için iki yıllık bir borçlanma yapacaktır. Bu borçlanmada üç ayını çalışmıştır. Ne olacaktır? yirmi dört ay yerine yirmi bir ay borçlanabilecek. İki çocuk doğduktan sonraki iki yıllık süre içerisinde.
Evet.
Onun dışında tabii biraz önce ne söyledik? En az bir gün sigortalı olması gerekir dedik. Bunun bir takım farklılıkları da var. Aynı olay evlat edinme olayında da var. Evlat edinmede de eğer ki siz hangi tarihte evlat edindiniz, mahkeme kararıyla çocuk size geldi. O tarihten itibaren çocuğun iki yaşına kadar süresini evlat edinen de borçlanabiliyor. Şöyle diyelim, Ayşe Hanım, evet, normal doğum gibi kabul ediliyor.
Doğum gibi, normal doğum gibi değerlendiriliyor.
Sadece fark evlat edinildiği tarih ile, yani mahkemece tespit edilen evlat edinildiği tarih ile iki yaşını doldurduğu tarih arasını borçlanabilir. Şöyle örnek verebiliriz. Ayşe Hanım çocuk doğurmuştur. Doğur, doğurduğu çocuk yetiştirme yurduna gitmiştir. Ne zaman gitmiştir bu? Atıyoruz iki ay sonra, üç ay sonra. Çok bir şey fark etmiyor. Fatma Hanım da dönüyor. Çocuk tam bir yaşındayken evlat ediniyor. Mahkeme kararıyla birlikte bir yaşındayken alıyor. Bu durumda Ayşe Hanım eğer borçlanmak isterse çocuğunu evlat verdiği, evlatlık verilen o ilk bir yılı borçlanabiliyor. Evlatlık alan ise aldığı tarihten itibaren iki yaşına kadar geldiği dönemi borçlanabiliyor. Bu durumda tabii ki burada da anlatılanların içerisinde çok önemli bir özellik çıkıyor. Çocuğun yaşıyor olması gerekiyor. Yani çocuğun ya, çocuk yaşamıyorsa kaç yaşına kadar, atıyorum bir yaşında öldü çocuk.
Yaşamıyorsa ne oluyor?
O bir yaşını borçlanabiliyor. Yani tabii ölüm tarihi, yani çocuğun yaşadığı süre burada çok önemli.
Ölüm tarihine kadar olan bölümü.
Bunun dışında doğum borçlanması ile ilgili biraz önce söylediğimiz sigortalı olduktan sonraki süreçle ilgili demiştik. Bunun bir istisnası var. Bayanların stajyer olarak çalıştıkları dönemde kısa vadeli sigorta primi ödenir. Kısa vadeli sigorta primi ödendikten sonra eğer ki uzun vadeli sigorta primine tabi olarak dört A sigortalısı olarak çalışmışlar ise bu durumda önce doğurmuş sonra uzun vadeli sigorta kollarına tabi olmuş. Bu durumda ne şartı oluyor? Sanki ilk normal şartlarda doğum sigortalı olduktan sonra doğum yapmış olması gerekiyordu. Ama burada kısa vadeli olarak stajyer sigortalısı olduğu için bunlara özel bir hak tanındı. Oradaki yaptığı borçlanma da evet, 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 evet.
Bu ticaret lisesi stajyerler de buna dahil midir?
Ticaret stajyerleri, diğer okul stajyerleri hepsi bunlara tabi. Buradaki sigortalılık başladıktan sonraki doğumu uzun vadeli sigorta kollarından öncesine çekebiliyor. Yani atıyorum on beş yaşında stajyer olarak kısa vadeli sigorta kollarına tabi olarak prim ödedi. Döndü yirmi yirmi beş yaşında uzun vadeli sigorta kollarına tabi oldu ama yirmi yaşında doğum yaptı. İki tane doğumu var. Bu iki doğumunu da borçlanabiliyor. Her çocuk için iki yıl borçlanabiliyor. iki yıl iki çocuk için dört yıl, üç çocuk için altı yıl borçlanabiliyor. Bu borçlan, bu borçlanmalar da biraz önce askerlik borçlanmasındaki bahsettiğimiz gibi yüzde otuz iki oranında yine günlük altmış dokuz lira sıfır iki kuruşluk bir ödemeyle borçlanabiliyor. Bununla ilgili de rakam olarak vermek gerekirse bir günlük borçlanması altmış dokuz lira iki kuruş, bir çocuk için yedi yüz yirmi gün kırk dokuz bin altı yüz doksan dört lira kırk kuruş, iki çocuk için toplam bin dört yüz kırk gün için doksan dokuz bin altı yüz doksan dört lira kırk kuruş, üç çocuk için toplam iki bin yüz altmış gün, bunun karşılığı da yüz kırk dokuz bin sıfır seksen üç lira yirmi kuruş. Burada eğer ki bu dönemler içerisinde sigortalı oldukları süre var ise bunların da düşüleceğini biraz önce söylemiştik zaten. Bu da yine askerlik borçlanmasında olduğu gibi yine yedi buçuk kat olarak da ödenebilir. Yani bir asgari ücreti, asgari ücretin yedi buçuk katı arasında bir rakamlarda ödenebiliyor. Ne kadar gün ihtiyacı varsa o kadar gün borçlanarak şey yapabiliyor.
Dikkat çekmek için söylemek istiyorum.
Tabii ki.
altı yıl borçlanabilme imkanından bahsettik.
Doğru.
Tavandan borçlandığını varsayarsak altı yıllık rakamla ilgili bugün için bir milyon yüz on sekiz bin lira gibi bir primin ödenmesi gerekiyor.
Bir doğru.
Şu anda çok komik de gelmiş olabilir birçoklarına. Yani bu kadar afaki rakam ödenir mi? Eğer çalışanın emeklilik veya benzeri haklarını olumlu yönde etkiliyorsa gerektiği zaman bu bedellerin de ödenebileceğini kendi menfaatleri yönünden bu işin uzmanıyla birlikte hareket ederek borçlanmanın yapılması gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. Bu bölüme ilave edecekleriniz var mı?
Yok, yeterli tahmin ediyorum. Hani çok fazla detaya girmeye gerek yok. Başvurular hem askerlik borçlanmasında hem doğum borçlanmasında E-Devlet üzerinden başvurulabileceği gibi en son çalıştığı kurum S G K ünitesine şahsen yazıyla başvurarak da dilekçesini verebilir ve gelen tebligat tarihinden itibaren bir ay içerisinde de ödemeyi yapmış olmaları gerekiyor.
Yani ödeme yapmazsa zaten borçlanma hükümsüz olmuş oluyor diyorsunuz.
Tabii, tabii bir sonra tabii bir aylık süre geçtikten sonra bunu ödemeye isterse tabii yapamayacak. Tekrar aynı işlemleri tekrar yapmak zorunda kalacak.
İstediği bu altı yıllık borçlanmadan bahsettiniz doğumla ilgili.
Doğru. Doğru.
İstenirse bir günlük, on günlük daha kısa bir süre içinde yapılabilir.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ne kadar ihtiyacı varsa, ne kadar ihtiyacı varsa. Tabii.